Çok güzel bir program vardı Sayın İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanı Sertaç Alkaya ile. O biraz o konudan konuşmak istiyorum çünkü bizim programlarımızda çok üstüne basa basa konuştuğumuz OSB'ler konusunda Sayın Başkan'ın da bizimle paylaşacak sözleri oldu. Paralel düşündüğümüzü gördük. OSB'lerle ilgili bölgemizden neden hala ses çıkmadığı konusunda nasıl diyeyim, fikir alışverişlerinde biraz bulunduk. Biraz ekran önünde, biraz ekran arkasında bu konuda konuştuk. Merak ediyor. Yani Sayın İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanı da merak ediyor. Tıpkı bizim merak ettiğimiz gibi OSB'lerdeki yönetimlerden neden bir ses çıkmadı? Yani hatırlarsanız geçen cumaydı, yanlış aklımda kalmadıysa sormuştum. Dedim ki sayın yetkililer, siz sanayicinin yanında mısınız? Diğer tarafta kanun koyucunun yanında mısınız diye buradan sormuştum. Baktım cumartesi günü Sayın İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanı Sertaç Başkan da aynı şeyi soruyor. Hani bakalım nerede ses? Hala ses yok. Yani merak ediyorum, hani bu bir rapordan bahsediyorum hep. Hatta insanlar diyor ki nedir bu OSBÜK? Onun da açıklamasını yapıyorum. Organize Sanayiler Birliği Üst Kurulu diyorum. Buradaki yetkilimizin de Sayın Erdin Noyan olduğunu söylüyorum. Ergene 2. OSB'de Yönetim Kurulu, Çorlu Ticaret Odası'nda da Meclis Başkanı olan Erdim Noyan'ın OSB'ye bir rapor sunacağını biliyorum. Hatta bununla ilgili de sosyal medyada bir paylaşımlarından gördüm. Sayın Bakan'a sanıyorum bu raporu sundular. Onun görüntüleri vardı Eren, paylaşabilir misin yan ekranda? Bu arada ben izniniz olursa bir yudum çay içmek istiyorum. Kendi sosyal medya hesaplarında <coughs> Erdim Bey paylaşmış. Sayın Varank bakanımıza göndermiş olduğu bir rapordan, tamam konuşuyorsunuz, oturuyorsunuz, çok güzel protokoller içindesiniz, oradasınız, varsınız ama Çorlu'da neredesiniz, Tekirdağ'da neredesiniz? Bu raporun içeriğinde ne var? Bunu merak ediyoruz. Yani bu raporun içeriğinde siz sanayiciyi mi korudunuz yoksa kanun koyucuyu mu korudunuz? Yani buradaki yasa tasarısı taslağında siz neredesiniz? Bunu hep sordum ben programlarımda. O rapor burada okunana kadar aleniyet, çünkü alenidir. Siz bunu <laughs> eğer bakana soruyorsanız bununla ilgili bizi izleyen sanayicinin de bu rapordan bilgi sahibi olması gerekli diye düşünüyorum. Şimdi vatandaş belki biraz kafası karışabilir, bize ne diyebilir ama öyle değil. Çünkü biz evet bir tarım bölgesiyiz. Tarım arazilerimiz üzerinde kurulmuş sanayi bölgesiyiz ve sanayide ciddi anlamda istihdam sağlanan bir bölgedeyiz. Çok fazla vatandaşımız bu tarz sanayi sitelerinde çalışarak evlerine ekmek götürüyorlar. Bu herkese aslında bağlayıcı bir şey.
Şimdi siz sanayi yönetimlerine mülki idareleri atadığınızda ne değişecek? Bunların yansıması nasıl olacak? Burada bu sanayide, işte organize sanayi içinde biliyorsunuz %100 doluluk daha yok. Özellikle Çorlu 1 OSB'de, işte Ergene OSB'de, Velimeşe OSB'de oranlarımız daha çok düşük. Şimdi siz yatırımcıyı bölgeye çekebilmek adına, bölgede yatırım yapabilmesi açısından mı iyi yönde karar veriyorsunuz ya da rapor sunuyorsunuz, yoksa tamam diyorsunuz ya bizi şey idare etsin, işte atanan vali idare etsin, kararı o versin, biz bir şeye karışmayalım. Ama öyle değil ki. OSB'ler tüzel kişilikler. OSB'ler kendi yönetimlerini kendileri yapabilen, yapması gereken kişiler. İşte tutun yollarından tutun da itfaiye kurmasına kadar. Ya biliyorsunuz Çerkezköy OSB'de yanlış hatırlıyor <laughs> olabilirim ama kendi itfaiyesinde kendi şey var. Kendi bölgesi içinde OSB'nin içinde itfaiye kuruyor. Her şey kendinde olan bir birim. Şimdi siz böyle kendi kendine yeten, sanayicinin söz hakkı olduğu bir şey mi istiyorsunuz? OSB yönetimi mi istiyorsunuz? Yoksa biz bir şey istemiyoruz, biz sesimizi de çıkarmayız. İşte atanan kişiler ne karar verirse biz onu yaparız mı diyorsunuz? O yüzden Sayın Erdem Noyan'ın Ankara'da bakanlıkta verdiği ya da OSBÜ'ye verdiği raporu çok merak ediyorum. Yani bunu konuşmak istiyorum. Çünkü bizim için önemli. Bizim bölgemizdeki OSBÜK'te üst kurulda yönetici bir kişi var. Trakya'yı Tekirdağ ne kadar temsil ediyor? Sanayici ne kadar temsil ediyor? Temsiliyet yaparken kimi düşünüyor? Ben o anlamda da merak ediyorum. Yoksa ben sanayici değilim. Ben küçük bir esnafım. Sanayici şeyinde değilim. Statüsünde de değilim. Orada fabrikalarım da yok. Hiçbir organize içinde. Yerim yurdum da yok. Ama bunları merak ediyorum. Bir vatandaş olarak merak ediyorum. Bu kadar ne bileyim hani söz hakkınız var, işte bakana gidiyorsunuz, bakanla görüşüyorsunuz, işte görüş bildiriyorsunuz. İyi de bu görüşlerinizi bence Çorlu'yla ve Tekirdağ'la da paylaşın. İşte ekranlarımızdan paylaşın, ekranlarımız açık. Her programda söylüyorum, herkese söylüyorum. Bizim ekranlarımız herkese açık. Gelin burada konuşalım. Yani bakana ne verdiyseniz gelin burada da anlatın. Beraber belki ben yanlış biliyorum, biz yanlış biliyoruz, hata yapıyoruz. Bunları konuşamazsak ne olacak? Yani bakın o gün işte İYİ Parti Sertaç Başkan da aynı şekilde konuşunca ilginç gelmişti. Yani niye ses çıkarmıyorlar demişti. O da bana soruyor. Ben dedim ki ben de ona <laughs> sordum, bilmiyorum. Bununla ilgili de şeylerimiz olacak. Yani takipteyim. Bu konuyu da takip ediyorum. Tıpkı tarım arazilerini takip ettiğim gibi, tıpkı tarım arazilerindeki yapılan sanayi hisselerini takip ettiğim gibi, PAKOP gibi.
Onlar diyorum ya, o kadar çok hani Çorlu için konuşacağımız şey var ki Ergene Nehri'ni işte, Ergene Deresi'ni, kirlenen, kirlenmekte devam edilen, temizlenmesi hedeflenen 4 numaralı, nasıl diyeyim, 4. kaliteden 2. kaliteye düşürülmesi hedeflenen Ergene Deresi'ni de merak ediyorum. Çünkü insanlarımız hala nefes alamıyor. Biliyorsunuz değil mi? Koku hala var. Kokunun da takipçisiyim. Hatta işte o belediyenin indirilmesi gereken Lokman hocamın da demiş olduğu bir koder uygulamasını da hala kullanıyorum. Çünkü vatandaş olarak da bazen artık şey yapmak lazım. Ses çıkarmak lazım. Bizler bunun için buradayız. Bazı şeyleri göstermek için buradayız. Ne olur hani bu konuda da sizler de vatandaş olarak da yapmamız gereken her şeyi yapmamız gerekiyor diye düşünenlerdenim.